Ha, Euro'ya çevirince çok pahalı değil ama buranın ekonomisine göre bence bayağı pahalı. Ne kadar tutacak çok merak ediyorum. Büyüklerimden birilerini gördüm. Bir akraba ziyareti yaptım. Şimdi önce bir gidelim, bir tıraş olalım. Memleket güzel arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Burası benim belediyem arkadaşlar. Çayırova Belediyesi. İlkokul okurken buralara çok gelirdim. Buralar benim büyüdüğüm yerler. Kendimi böyle bir savaşın içinde gibi hissediyorum burada araba kullanırken. Böyle hızlı hızlı bir oraya bir oraya girmen gerekiyor falan. Şuraya girerim aslında. Evet. Hemen gidelim tıraşımıza. Kağıt para çıkışı, malzeme para çıkışı.
Şu şey saati gelmiştim ya, kapalı içerideler. Yemek saati yani.
He, orası kapalı. Sıkıntı yok. Tamam.
Gelmişken ödeyeyim de gideyim dedi. Bir daha gelme.
En güzeli teyze, hiç ertelemeye gerek yok. İşlem yapılıyor diyor. Şu paran. Al bu da 50 kuruşun. Al bu da makbuzun teyze. Bunu da sat.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hadi iyi günler. Ne demek, kolay gelsin.
Allah ne muradın varsa versin.
Sağ ol. Tıraştan çıkar çıkmaz sevap da kazandık. Buralara zurnacı açılmış. Motor ters yönden geliyor. Biri oradan birine bağırıyor. Savaş var, kaos var. Aa, bir de yola atlıyor. Kanki geç ya.
Böyle.
Bir de kim, ben mi?
Bir.
Ha.
Al ye.
Deniz koyayım mı çay sana?
Ben böleyim diye elimi bu çikolata ettim bana ya.
Bebeğim.
Ya.
Çay alayım.
Ya bana yok.
Tamam mı? Hadi.
Yani baba.
Afiyet olsun. Yarasın.
Evet, şimdi şehir içinde bir efsane vardır, bilir misin nedir? Şehir içinde ışıklardan 90'la geçersen bütün ışıklarda yeşilde geçebiliyormuşsun.
Doğru.
Tırlar genelde öyle yapıyor.
45'e gidersek de o zaman hep yeşil.
Niye?
Ya da 180.
<laughs> 180'in imkanı yok da 45 olabilir. Evet, ikinci durağımız Çitlekçi. Çitlekçi. Çiftlikçi gibi. Şurası. Tokat'ımıza, köyümüze geldik. Şöyle bir memleket. Tam 9 saat falan sürdü buraya gelmek. İlk 5 saat falan güzeldi ama son 4 saati çok zor geçti.
Köyüm köyüm güzel köyüm. Burası benim köydeki evim. Sonunda buralara gelebildik. Tamı tamına 9,5 saat. Bayağı yorucu bir yoldu. Sonunda geldik ama. Havası çok güzel gerçekten.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the
Bu da bizim köpeğimiz. Aslı babaneci. Sen ıslatıyordun bak. Kuru kalmış buralar. Hava böyle bir serin burada. Tam böyle köy havası var. Tahtada insan mı gider?
He?
Geçen böyle bir tane şey teyze şeye gitti, zileye gitti tahtada, biliyor musun işte?
He?
Burada. Sen var mıydın onda?
Hadi durma ya.
Durma he, milletin önünde değil mi? <laughs> Dayılar kim acaba? Tanıyor musun?
Ver lan.
Nerede?
Altında lan. Neydi?
Siz <laughs> pancar mı toplayacaksınız burada? İyi hadi kolay gelsin. Biz gidiyoruz. 20'a doğru gidiyor. 20'a gidiyor. Ekip dağılması, takım çalışması bu. İnsanlıktan uzak, şehirden uzak.
Aha iniyor gel. Derin nereye gitmiyor ha? Baba niye gittin ya?
Neresi baba burası?
Burada.
Burası neresi?
Çayırın depe.
Neyin belli?
Derin deresi değil.
Burada ne yapacağız biz?
Çiftçilik bakacak. Mantar bakacak.
Hani çiftçilik?
Ağaçları yaşladığımız gibi.
Ne, <laughs> gene herkes dağılacak mı bir yerlere? Sonra bir yerde buluşuruz he. Poşetleri alalım dur. Ben getiriyorum poşet. Malum köy yerinde her şey doğada yetiştiği için biz de buradan bir şeyler toplayacağız. Mantar, pancar, bir şeyler bir şeyler. Tam net ben de bilmiyorum. Bu mu karaciğeri mi?
Karaciğere falan çok faydalı.
Bu.
Hı hı.
Bunun kafasını yiyor mu? Üflüyorum ben.
Hı hı.
Şunun da şerbetini yapıyorlar abi çiçekli halinde.
Baba bugünkü programımızın adı ne olsun? Çiçek, çay çiçeği.
Ali Baba ile civcilik.
Kara hindiba hasadı diye.
Ali Baba ile civcilik.
Kara hindiba.
Ali Baba için sağlıklı yaşam. Ali Baba ile sağlıklı yaşam.
Aynen. Sağlıklı yaşam için
Mücadele.
doğa çiçekli.
Aha baba şunlar sarı değil mi? Baksana baba asıl burada var sapsarı. Bunları topluyor mu baba?
Bunlar değişik bir şey ya.
Deniz dur. Neyse bunları toplamıyoruz o zaman. Bunlardan vazgeçtik. Durun orada aynı poz verin.
Çocukluğumuz geçti buralarda.
Çocukluk. Babamın burada çocukluğu geçtiği yerler buralar.
Bas baba bas.
Hadi baba yaparsın bu işi.
Ya fazla hızlanma.
Gerçekten doğada yürümek çok güzel. Bir de böyle tam dağların üstündeyiz. Etraf böyle açık. Her yeri rahatça görebiliyorsun. De gökyüzü çok güzel bugün. Güneş var ve gökyüzü masmavi. Bir de buraya tüfekten geleceğiz. Bir de domuz avı yapacağız burada. Ne yapıyorsun? Jiletle keserek topladım bunları tek tek. Bu da madımak oluyormuş. Pancar mı diyorlar, madımak mı ne? Bunun bir şeylerini yapıyorlar ama ben de bilmiyorum. Baba al.
Pancar topluyor lan.
Al ben topladım.
Hani ha. Oh elini şey tut.
Ha ben de topladım babaanne.
Ellerini acıtma bakayım.
Ha.
Bu topladığımız şeyin çorbası yapılıyor. Başka?
Muhlaması oluyor, çorbası oluyor işte bir şey.
Mıhlama ne oluyor?
O da iyice koyusu.
He, biraz daha koyu çorba.
Koyu oluyor he.
Köyde böyle zaman geçirmek çok güzel. Çok temiz hava. Ailemle birlikteyim. Onlarla beraber topluyoruz, takılıyoruz. Güzel yani. Şu anlık keyifli geçiyor her şey. Yeter mi? Gidelim mi?
Babam da çay yapsın diye biraz papatya topladım. Ne yaptın anne? Bir poşet topladın mı? Biz de o kadar topladık yalnız.
Sen mi topladın?
He.
İki kişi topladıysa.
Jiletinin. Seninkiler büyükmüş ha buradakiler. Giden kamyona da atlamadık demeyiz.
Devam devam.
Leblebi yerken.
Dağlar dağlar. Ya çocukluğum dağda geçti ya. Şansım var.
Ha buraya kuşlar da yuva yapmış. İnmesi de ayrı bir tehlikeli. Buradan bir yuvarlansan kendini tutamazsın vallahi. Mantar toplama süreçleri devam ediyordu. Bayağı büyük ama.
Şöyle içi kızıl olacak.
Ne oluyor o zaman?
O zaman aynen.
Zehirsiz oluyor. Vay be. Baba buraya gelir misin? Bak burada bir şeyler buldum. Bunlar yeniliyor mu?
Ha, civcivlik.
Bu mu civcivlik? Abi bunun içi beyaz.
Civcivliğinki farklı.
Diğeri ne? Mantar.
Mantar.
Civcilik mantar değil o zaman.
Aynı soydan da işte arkadaş.
Mantar mı civcilikten çıkıyor, civcilik mi mantardan?
Ata sülale.
Evde bunları ayıtlarız ya. İyisi kötüsüyle. Bu bilgiyi ben kimya dersinde öğrendim. Sen biliyor musun? Hadi gidelim.
Hadi gidelim çilek.
Yok ya. Ayağıma bir şey battı. Dağda gezince böyle işte. Herhangi bir şey batabiliyor. Çok serin ve çok temiz.
Deliklerine bakın, böyle elle yapılmış gibi. Çok güzel. Tepeden indim ben. Ama şimdi nasıl oraya geçeceğim? Nereden bizimkileri bulacağım bilmiyorum. Ama güzel bir spor oldu. Kardiyo yapıyorum burada bugün. Bir de ayağımı ısırıyor ha. Bu kazlardan korkulur valla.
Gazetenin dibinde gazete var. Gazeteyi bas.
Ne yapıyorsunuz? <laughs> Onlar öyle bir şey yapıyor, yani durduruyor. Ha, bunun birkaç tanesi varmış. 3 tanecik. Ha, burada da bir tane. Bir sürü var. Bu bana saldırıyor. Bunu ne yapacağız? Ha, inekler de geldi. Hadi gidin. Hadi git içeri. Işığını yakalım oranın. Aynen. Burası da samanlık. Tam korku tüneli gibi. Güzel dere, çok güzel havası var.
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.